Ya bu çikolatamı kim yedi ya? Kim yedi çikolatamı? Buraya gelsin. Aa, uzaylı yemiş. Baba, baba.
Ne oldu Nisa? Ne oldu?
Baba, baba uzaylı gelmiş.
Uzaylı mı gelmiş?
Evet baba.
Nerede uzaylı? Ben uzaylı görmüyorum.
Baba inan bana, bak çikolatamı bile yemiş.
Aa, çikolatayı sen yemedin mi? Ben sana almıştım.
Hayır. Baksana çikolata var mı ağzımda?
Evet yok, doğru söylüyorsun. Ha, çikolata da yok. Çikolata lekesi falan hiçbir şey yok ağzında.
Evet.
E sen yemedin mi o zaman?
Baba ben yemedim diyorum ya.
E kim yedi? Hani uzaylı da nerede?
Baba uzaylı yedi.
Uzaylı diyorsun. Nerede uzaylı? Uzaylı görmüyorum.
Baba uzaylı orada ya.
Nerede ya? Nerede hani?
Baba orada, kapının orada.
E, kapının orada kimse yok ki.
Baba orada.
Arkadaşlar siz uzaylı görüyor musunuz? Dur tabletimi şuraya koyayım. Ya ne güzel oyun oynuyordum ya.
Ya baba.
Nisa beni mi kandırıyorsun?
Hayır baba.
Nerede?
Baba orada.
Hani? O bu ne? O!
Baba ben sana diyorum ya.
O! Aa bu ne ya? Dur. O ağzındaki lekelere bak. Nisa senin çikolataları bu yemiş.
Evet baba.
Ağzındaki lekelere bak. Nörfüm nerede? Nisa nörfü bul.
Nerede?
Nörfü bul. Nörfüm buradaydı. Aa nörfü de mi aldı yoksa? Maymuş nörf nerede? Ya bunun kendine hayrı yok ki. Benim nörf yok.
Baba nerede?
Nisa benim nörf. Nörf yok. Aa nörf buradaydı. Ya bu benim nörfü de mi aldı yoksa? E benim nörfüm buradaydı.
Baba yok olmuş.
Kim almış? O arkadaşlar benim nörfümü de mi bu aldı?
Evet baba.
Oh, bunu yakalamamız lazım. Nörfü de almam lazım.
Evet baba.
Senin çikolatanın parasını da alacağız.
Evet.
Nisa hemen bir plan yapalım. Hemen bir plan, ne yapsak ne yapsak ne yapsak bilmiyorum.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ben balkondan çıkıp arkasından dolaşıp yakalayacağım.
Aa, balkondan çıkacaksın. Balkonun kapısından mı çıkacaksın?
Evet baba.
Aa, arkasından dolaşıp yakalayacağım diyor.
Ha?
Yapabilir miyiz?
Yaparız.
En azından deneriz. Doğru söylüyorsun. Nisa evet tamam, güzel fikir. Aklıma yattı. Arkadaşlar balkondan çıkacak Nisa. Arkasından dolaşacak ve uzaylıyı yakalayacak. Benim nörfü alacak. Hatta o çikolatanın parasını da alacağız ondan. Evet Nisa başlayabiliriz. Bir, iki, üç. Evet şekerleri bırak. Elinde olmaz. Yakalayamayız. Onları bırakalım.
Baba bunlara bak. Almasın.
Tamam onlara ben bakacağım. Onlar alamaz. Evet başlıyoruz. Nisa bir, iki, üç. Hadi Nisa yakalayacak. Arkadaşlar Nisa balkondan çıkıyor. Uzaylının arkasından dolaşacak ve yakalayacak. Benim nörfü de alacağız. Çikolatanın parasını da alacağız. Hadi. Nisa neredesin? Çabuk ol. Nisa hadi. Ha yok. Hadi Nisa çabuk ol. Nisa neredesin? Aa, arkadaşlar Nisa yakalayabilecek mi acaba uzaylıyı? Hadi Nisa tut şunu. Tut şu uzaylıyı yakala. Nörfümüzü alalım. Çikolatanın parasını da alacağız ondan. Aa bu ne ya? Aa, uzaylı senin adın ne? Senin adın ne? Hangi gezegenden geldin? Nisa neredesin? Aa Nisa gitti gelmiyor. Nisa neredesin? Hadi Nisa seni bekliyorum. Çabuk ol. Nisa seni bekliyorum hadi. Hadi Nisa çabuk ol. O ne? Aa, uzaylı gitti. Nereye gitti bu? Ha? Nisa uzaylı yok.
Nisa uzaylı yok. Nisa neredesin? Ay Nisa? Aa, Nisa yok. Aa, Nisa nerede? Aa, Nisa. Aa, Nisa. Aa, salonda mı yoksa? Arkadaşlar Nisa nereye gitti? Aa, Nisa yok. Tableti açık hala. Nisa neredesin? Aa, uzaylı da kayboldu. Nisa da kayboldu. Aa, Nisa nereye gittin? Aa, uzaylı nerede? Uzaylıyı bulabilsem Nisa'yı da bulacağım. Ah, ya nörfüm olsaydı çıkacağım dışarı. Arkadaşlar Nisa nereye gitti? Ya gören de yok. Ya hiç kimse yok ki soracak. Uzaylı, uzaylı burada mısın? Uzaylı havada falan mı? Yok ya, havada ne geziyor? Nisa, Nisa burada mısın? Aa, Nisa da yok. Ha, görünmez mi oldu diyeceğim de. Nisa burada mısın? Ha, Nisa nerede ya? Nisa. Nisa, oh, aa, ses buradan geldi. Aa, ses geldi. Aa, ses buradan geliyor. Ha. Aa, yok, hiçbir yerde yok. O uzaylı mı götür diyeceğim de. Uzaylı Nisa uzaylıyla oynamaz ki. Koltukların arkasında. Aa, koltukların arkasında da yok. O hiçbir yerde yok. Arkadaşlar Nisa yok. O Nisa.
Baba!
Nisa sen nereden çıktın?
Baba!
E birden çıktın oradan.
Baba tam yakalıyorken uzaylı ışınlandı gitti, ben de peşine düştüm, yakalayamadım.
Aa, uzaylı ışınlandı gitti. Sen de arkasından mı gittin?
Evet.
Aa, yakalayamadı. Nisa yakalayamadı. Ne tarafa gittiğini gördün mü? Ne tarafa gitti en son Nisa?
Baba gökyüzüne doğru uçtu.
Aa, gökyüzüne doğru uçtu mu?
Baba neyse boş ver, ben bu şekerleri yerim.
Tamam, sen bu şekerleri ye. Çikolatayı da artık uzaylı yesin. Afiyet olsun. Ne yapalım? Yakalayamadık. Yapacak bir şey de yok. Şekerlerin de burada. Ama uzaylıyı evden gönderdik. Değil mi?
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Nisa, uzaylıyı evden gönderdik. Bravo polis Nisa. Çok harikasın. Görüşürüz. Bay bay.
Nisa benim tabletle telefon nerede?
Abla bilmiyorum ki, benimkiler de yok. Yoksa... Abla uzaylı aldı.
Ne uzaylısı Nisa ya? Hani ya nereye gelmiş?
Kapıda kapıda.
Hani ya? Bu nereden çıktı?
Abla tablet ve telefonları bu aldı.
Ee nasıl alacağız geri?
Abla bütün robotlarımızı buna yollayalım.
Evet Nisa, elimizdeki tüm robotları onun üstüne yollayalım.
Ee abla uzaylıyı yakalayınca ne yapacağız?
Yakalayıp onu hapise atarız. Sonra da deneyler yaparız.
Ben telefonumu istiyorum. Hemen yakalayalım onu.
Nisa, önce şu robotu üstüne salalım.
Tamam abla hadi. Hazır mısın abla? Çalıştırıyorum.
Hazırım Nisa, yolla gitsin.
Created with free version for non-commercial use.
Hadi Nisa çabuk ol.
Hadi sene ya. Oldu abla.
Uzaylı, şimdi Görürsün.
Robot git şu uzaylıyı yakala. Nereye gidiyorsun ya? Uzaylıyı yakalayacaksın.
Off to charge.
Hey robot süpürge, uzaylıyı yakalasana, nereye gidiyorsun?
Charging.
Abla ne oldu ya?
Nisa şarjı bitti ya.
Of, şarjı bitecek zamanı buldu.
Bu olmadı Nisa, diğer robotu yollayalım.
Hadi.
Nisa hazır mısın?
Hazırım abla, hadi çalıştıralım. Hadi çalışsana ya.
Nisa niye çalışmıyor bu?
Bir saniye abla. Ya bunun da mı şarjı bitti?
Of ya. Nisa yapacak bir şey yok, biz yakalayacağız.
Hadi abla koş. Abla bunu ne yapacaksın?
Bak şimdi Nisa, onu nasıl yakalayacağımı gör. Hadi gel benimle.
Hadi abla ne yapacaksan yap. Telefonumu istiyorum ben.
Tamam Nisa, bekle, yakalayacağım onu.
Nasıl yakalayacak acaba ya? Ne yapıyor bu ya?
Yakalayacağım seni.
Abla ne yapıyorsun?
Bekle Nisa, şimdi göreceksin.
Abla ne yapıyorsun hadi?
Nisa hazır mısın?
Hadi abla ne yapacaksan yap.
Tamam Nisa. Bir.
Hadi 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 hadi.
İki.
Hadi Abla, hadi abla, hadi abla, hadi. Hadi abla, hadi abla.
Üç.
Aha da açıldı.
Nisa uzaylı orada mı?
Evet abla orada. E abla şimdi ne yapacağız?
İçeri girince bantı dolayacağım.
Abla ne oldu?
Yakalayacağımızı mı anladı acaba?
Hadi abla gidip bakalım.
Aynen Nisa, hadi koş.
Aa tabletler orada abla.
Aa Nisa uzaylı gidiyor mu?
Abla tabletleri oraya bırakmış.
Hadi gel de yakalayayım seni. Aa Nisa gitti.
Koş abla tabletleri alalım.
Aa tabletim.
Aa telefonum.
Nisa seninkilere bir şey olmuş mu?
Yok abla benimki sağlam. Seninkinde bir şey var mı?
Benimkiler de sağlam oley. Bravo Nisa.
Bravo abla çak. Baba baba.
Baba baba. Baba asansörde karşımıza Sonic çıktı.
Nisa, Melisa ne oldu? Sonic mi çıktı?
Evet.
Baba sonra çıktı, biz de bunları almıştık, sonra baba bizi takip etti.
Aa, karşınıza mı çıktı?
Evet.
Evet baba.
Aa, ne aldınız?
Şu an koridorda olabilir.
Şu an koridorda olabilir mi?
Evet. Evet.
Aa, sen ne aldın?
Dondurma almıştım.
Dondurma aldın. Nisa sen ne aldın?
Baba ben de bunları aldım.
Aa, onları almışsınız.
Dondurmaları mı istiyor acaba baba?
Sonic gelmeden ben bunu açacağım.
Bilmiyorum ki. Hangisini açacaksın?
Bunu baba bak bu pijama maskeli olanı.
Aa, pijama maskeli Sonic gelmeden onu açacağım diyor.
Çabuk aç açayım.
Acaba içinden ne çıkacak?
Bilmiyorum, ben şunu tahmin ediyorum. Senin dondurmaları istiyor olabilir. O Nisa açıyor. Nisa ne oldu?
Baba onu da istiyor olabilir çünkü o mavi, Sonic da mavi.
Aa, doğru söylüyorsun. Mavi pijama maskeli olduğu için mi onun peşine düştü acaba?
E, olabilir.
Aa, sen iki tane dondurma almışsın.
Benim mor ama.
Hayır, onlar ahududulu, onlar istiyor olduğunu sanmıyorum. Onlar istemiyordur bence.
Baba.
Nisa'nın elindekine gelmiştir.
Baba hepsi çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Bence Nisa'nın elindekine gelmiş.
Baba
Aa Nisa.
Evet baba çünkü bu mavi.
kapı açılma sesi geldi.
Kapı mı açıldı?
Evet.
Eyvah! Nisa!
Eyvah giriyor.
Baba çıkarayım.
Nisa açıyor. Nisa ne çıktı içinden?
Nisa çabuk aç. Ne çıkacak ki?
Nisa ne çıktı?
Baba top çıktı.
Şu anda ben de merak ediyorum. İçinden ne çıktı? Yok o ah.
Baba.
Ah, kapağını açmaya çalışıyor.
Aç hadi.
Baba bant var bir sürü.
Ne var? Allah'ım ya. O, o bir sürü bir şey
Açıldı.
Baba bunlar çıktı.
çıktı. Ne çıktı Nisa?
Şeker çıktı.
Baba bunlar.
Aa, şeker kalıbı, sakız kalıbı.
Aa bak. Bu ne ya?
Sonic bunları istiyor olamaz.
Baba bunlar çıktı.
Hayır, bence
Bunları
Bunlar yeşil.
Sonic...
istemez.
Sonic bence bunu istemiyor.
Evet. Bak bunu mu istiyor acaba?
Hayır. O da yeşil ama, o da yeşil.
Evet. Baba.
İçindekiler de yeşil çıktı.
Baba sadece şu mavi.
Hayır. Hayır, Sonic ne istiyor? Onu bulmamız lazım.
Evet.
Melisa, Nisa'nın elindekiler yeşildi. Melisa'nın elindekiler ahududulu mor. Sonic bunları istiyor olamaz. Başka bir şey istiyor.
Baba başka bir şey ne var ki?
Geldi, içeri geldi.
Aa benim, baba benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi? Ne geldi acaba?
Baba ne geldi ki?
Bilmiyorum ki.
Baba giriyor mu?
Nisa, Nisa ne geldiyse çabuk ol.
Baba acaba bu pastayı mı istiyor?
Aa, sukuşili pasta mı diyorsun?
Olabilir.
Evet.
Sukuşili pastayı mı diyorsun?
Baba benim de aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Melisa?
Bir dakika.
Çabuk ol, çabuk olun. İkinizin de aynı anda mı aklına geliyor? İçeri geldi, içeri.
Baba baba.
İçeri geldi, kapının önünde.
Baba o da bu dondurmayı istiyor olabilir mi?
Aa, sukuşili dondurma.
Evet.
Aa, evet. Aa, evet doğru. Nisa onun kapağını aç. O açık kalacak sukuşili dondurma, tamam mı? Sukuşili pasta ve dondurma. Bunu istiyor olabilir mi?
Baba belki istiyordu.
Bunları da istiyor olabilir.
Ama kokusu var ya, bu sukuşili dondurma ve pastanın kokusu şu anda evi sardı.
Evet.
Apartmanı sardı. Belki bu kokuyu aldıysa onun için gelmiş olabilir.
Evet.
Tamam.
Onun kokusu çok iyi.
Aynen. Şansımızı deniyoruz, tamam mı? Şu an geldi mi?
Baba almışken deneyelim.
Ay!
Evet doğru söylüyorsun. Hah, dondurmayı tut. Melisa şimdi bak bakayım kapının önündeyse kapıyı açacağız.
Baba gelmiş.
Geldi mi? Kapının önünde mi?
Evet.
Tamam, süpersiniz. Şimdi çocuklar hazır mısınız? Kapıyı açıyoruz. Sonic'le karşılaşacağız. Sonic ne istiyormuş öğreneceğiz şimdi. Hazır mıyız?
Tamam.
Squishy'li dondurma ve pastayı vereceğiz. Hazır mısın Nisa?
Ben hazırım.
Tamam hazırım.
Hazır mısın Melisa?
Evet.
Tamam, ben de yerime geçiyorum. Kapıyı aç dediğimde açın, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Nisa squishy dondurma, squishy pasta elinde mi?
Evet baba elimde.
Tamam. Şöyle bir şöyle bir hafiften salla, kokusu her yeri sarsın. Tam kapının önüne gelsin. Sonic beklesin orada. Hah. Koktu mu şu anda? Vallahi bana geldi.
Oo, bana da geldi.
Kokusu bana geldi şu anda. Pastanın ve dondurmanın kokusu bana geldi. Nisa ben sana at dediğim zaman önce yeşil şey atacaksın. Sürpriz, dev sürpriz yumurtayı atacaksın, tamam mı? Melisa aç dediğim zaman açıyorsun.
Tamam.
Bir.
Baba en sonunda bunları mı atsam?
Evet evet hepsini atalım Nisa. Bir. Melisa iki, üç aç.
Baba açtım.
Orada orada.
Baba orada.
Nisa görüyor musun? Tam önünde. Tam önünde.
Baba atayım mı?
Tam önüne at, tamam mı? Bir, iki, üç at Nisa onu.
Tamam hadi.
At. Oh.
Baba önüne gitti.
Ma bacağının oraya gitti. Ayaklarının orada. Hadi al.
Hadi.
Al. Nisa o bir küçük şeyleri at.
Almadı.
Şunlar.
Evet. Sürpriz yumurtanın içine çıkanları.
Baba tek tek mi atayım?
Ne atıyorsun bakayım?
Tek tek mi atayım?
Yok yok hepsini at.
Bence hepsi, hepsini at bence de.
Bence hepsini önüne at. Hepsini önüne at Nisa. Hadi Nisa. Salla gitsin önüne. Ayaklarını oraya at. At gitsin.
Baba attım.
At. Hah tamam bekle. O bakıyor. Vallahi bu çok ya, herhalde dikkatini dağıttı.
Evet böyle birden daha attık ya.
Evet. Sonic bakıyor. Hadi al git şunu Sonic. Hadi
Hadi
Baba şu
Sonic al git şunu.
gitsene ya.
maviye bakıyor.
Baba gitmiyor.
Ne bileyim ben. Ha gitmedi. Nisa, Nisa ne kaldı? Ne kaldı?
Baba şunlar var.
At kabını da at, kabını da at.
At boş ver.
Bacağını oraya at, bacağını oraya. Bacağını oraya at. At bacağını oraya Sonic.
Baba burada iki sakız var, onları da atayım mı?
Bac Ey olmadı ya. Ya sakıza kanmaz o, sakıza inanmaz. O yeşil, yeşil şey var ya, sürpriz yumurtanın kabı, onun önüne koyacaksın. Nisa şimdi o yeşil şeyle beraber ittir onu. Evet, onunla beraber ittir. Ha, çıkar Nisa onu.
Çıkardım baba.
Tamam şimdi onunla beraber ittir.
Nisa diğer tarafıyla yap.
Evet evet ittir. Aynen aynen orayla oray. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Yeşil tarafla ittireceksin.
Evet.
Sonic'e doğru ittir. Ya bu koklamıyor mu? Kokusunu da mı almıyor ya?
Evet ya bana kadar geldi yani.
Ta apartmanı sardı kokusu. Squishy dondurma pastanın kokusu.
Baba bence de.
Hadi al şunu. Ah tamam Nisa bekle.
Hadi hadi.
Nisa yeri çok güzel.
Baba bakıyor.
Baba.
Evet gördü.
Hadi al şunu. Al şunu git Sonic. Ya sağa sola bakacağına al şunu git.
Evet.
Hadi Sonic al şunu git Sonic. Kokusunu aldı. Aa, kokusu var ya Sonic'e kadar ulaştı şu anda. Dumanın, dumanı üstünde. Al şunu git. Hadi al. Aa, Sonic'in gözüne bak. Aa, Sonic'in gözüne bakar mısınız? Boncuk boncuk. Aa, şunun saçlarına bak. Saçlarını taramış. Ne kadar komiksin. Al şu squishy pastasını, dondurmasını al da git. Ya gider misin evden?
Baba almıyor bu.
Almadı. Aa, utandım yoksa kapıyı mı kapatsak?
Aa evet baba.
Aynen.
Kapıyı kapatalım mı?
Evet.
Evet, şansımızı deneyelim. Kapıyı kapatalım.
Bir.
Ondan sonra hadi ben size üç dediğim zaman kapıyı kapatıyoruz.
Bak bunu da mı atsam?
Aa, at at onu da at, yanına at. Alsın gitsin. O Nisa ta nereye attın? Arkasına uçtu gitti.
Ya.
Neyse kalsın, belki onu da alır. Melisa ben sana üç dediğim zaman kapıyı kapatıyorsun.
Tamam.
Bir, iki, üç. Kapat.
Kapatıyorum baba.
Kapat Melisa, kapat. Kapat Melisa. Kapat.
Ay bir şey
Baba.
Ne oldu?
bir şey kırıldı galiba.
Kırıldı.
Ya boş ver, boş ver. Şimdi gidiyoruz biz balkondan.
Aa baba.
Hadi balkondan çıkalım buradan.
Hadi tamam.
Arkasından dolaşalım. Aldı mı almadı mı?
Hadi.
İnşallah Sonic almıştır arkadaşlar. Su kişili dondurmamızı, pastamızı verdik ya.
Baba diş kapının orada gel gel.
Evet baba kapı açık.
Dış kapının orada mı?
Evet baba.
Evet.
Aldı mı acaba hepsini?
Bilmiyorum, bakalım mı?
Bilmiyorum, baksak mı? Bakalım hadi ya, ne yapacak sanki?
Yani.
Sonic bizi mi kaçıracak? Hadi gidelim.
Baba.
Çıkın, ne oldu? Ha, kapı açık.
Pasta nerede?
Pasta mı yok?
Pastayla dondurma yok.
Nasıl pastayla dondurma yok?
Baba kapı açık.
Hangi kapı açık?
Baba pastayla dondurma yok.
Bak. Evet.
Aa, pastaneye dondurmayı mı almış?
Yemiş ya da almış.
Evet. Baba bunun içine
Baba kapı
Bunları
boş ki.
açık.
bırakmış. Bunları bırakmış abur cuburları.
Baba.
Baba kapı açık,
Baba kapı
Pastayı almış.
gel bakalım asansöre.
açık.
Aa, kapı açık.
Baba asansöre bakalım.
Bakalım. Aynen aynen asansöre bakalım. Almış mı hepsini?
Bilmem.
Vallahi su kuşu dondurmayla pastayı almış.
Baba sıfıra inmiş.
Şuna bak ya, abur cuburları bırakmış da su kuşu dörde mi geldi?
Baba dörde geldi. Evet.
Abur cuburları bırakmış. Ay ben şu yukarı çıkayım ya, yüksekte durayım. Heh.
Baba
Heh.
Ay baba gelmiş.
ya.
Dur dur ben buradan bakacağım. Aha geliyor. Nisa hazır olun. Melisa, Nisa hazır olun. Çıktığı anda yakalayabilir miyiz diyeceğim ama. Geldi mi Nisa?
Geldi baba.
İçinde mi?
İçinde yok.
Baba içinde yok.
İçinde yok mu?
İçinde yok.
Evet baba gitmiş.
İçinde yok. Ya içinde yok.
Gitmiş.
Ah Allah.
Aa baba.
Baba.
Su kışı dondurmayla pasta.
Ama pastalarımız dondurmalarımız gitti ya.
Gitti.
Ya ne yapalım ya, sağlık olsun.
Evet.
Hadi içeri gidelim, şu kapıyı kapatalım gel.
Baba yenisini alalım.
Aa, evet baba.
Tamam, yenisini alacağız, yenisini alacağız.
Sen, sen burada kal. Alana, alana kadar gelme.
Yenisini alacağız, tamam. Aa şey diyeceğim, aklıma ne geldi?
Alana.
Aklıma ne geldi çocuklar?
Ne geldi?
Dondurma vardı sizde değil mi?
Evet.
İki tane dondurma vardı değil mi?
Evet.
Evet, şimdi onları getiriyorsunuz. Öbür evdeki sakladığım abur cuburlarla birleştirelim. Sonra da paylaşalım. Evet değil mi?
Olur.
Hadi getirin dondurmaları.
Evet.
Dondurmanın biri benim.
Hayır benim.
Neyse.